Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, bugün sizlerle yan hesabım olan Barbaros yetmiş üç hesabındayız. Söz verdiğim gibi arkadaşlar, Barbar Kral'a basacaktık. Barbar Kral'a basacaktık arkadaşlar, ganimet kasarak. Videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ben güzel bir köy bulup hemen geliyorum. Arkadaşlar karşıma bu çıktı ve bu, ben buna dalacağım. Ganimeti çok güzel. Ganimeti değil de kara iksiri. Ben şu hava savunmalarını indirelim. Tamam. Hava savunmaları indi. Arkadaşlar ejder, farkındaysanız er-, ejder ordusu ile saldırıyorum. İlk defa deniyorum bu ejder ordusunu. O yüzden sıkıntı çıkabilir. Kusura bakmayın. Hadi şöyle ejderleri spamlayalım. Barbar Kral, büyücü, diğer iki okçu, birisi şuraya, birisi de buraya olsun. Tamam. Arkadaşlar zaten ben bu ejder ordusundan sonra direkt e, binici ordusu, yedek orduda binici ordusu var. Onlarla saldıracağım. Çok güzel olacak. O, öyle inanıyorum ben. Ejder ordusu pek sevmiyorum ama taze bolunda çok işe yarıyorlar. Belediye binası yediye geç, yeni geçtiğinden dolayı güç iksirini kendisi kullanmış. Bu arada arkadaşlar demeyi unuttum. Ben e, Barbar Kralı sizden önce basmıştım. Dedim bari videodayken dörde beşe kadar basayım. Evet. Bir seviye karşı versus üç seviye. Ama her türlü diğer Barbar Krallar öldü. Çünkü ejderler karıştı işi. Ve güzel bir üç yıldız geldi arkadaşlar. Güzelmiş ya, ejder ucusunu beğendim. Çok güzel bir üç yıldız hanemize yazdırdık. Kara iksiri topla bakalım ne çıktı. on elmasmış. Neyse. on elmas da on elmastır. Bunu bulamayanlar var. Evet. İlk defa denedim ben bu orduyu ve sonra şimdi binici ordusu yapıyorum. Binici ordusu, şuraya bir binici ordusu ekleyeyim. Zaten şu öfke büyüsü de gelecek. Bir sürü binici yapalım. Bir tane çıkartalım. İki büyücü, bir barbar. Bir büyücü pardon, ne ikisi? Hatta böyle yapalım. İki okçu, üç barbar. Tamam, oldu.
Hatta ejderi bir ordu, yedek orduya bir ejder daha ekledim. Zaten yirmi beş dakika sonra domuz binicisi ikinci seviye olacak. Ben de o sıra ejderi ikinci seviyeye yollayacağım. Biraz da duvar basalım mı yoksa evet bir milyona kadar duvar basalım. Sanki bir şey gördüm ama neyse. Evet, iksirle, hatta iksir olmasın. Altına beş yüz bilmem kaça duvar basalım. Ben de güzel bir köy bulup hemen geliyorum. Arkadaşlar karşıma bu çıktı. Sizce üçleyebilir miyim? bin yüz kırk kara iksiri var. Vazgeçtim ya. Ganimeti görünce de değişik oldum biraz. <laughs> Neyse ben köy aramaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, uzun bir arama sonucu böyle bir köy çıktı karşıma ve üçleyebilir miyim? Hayır. Ben üçleyemeyeceğim diye düşünüyorum. Yine de bir şansımızı deneyelim. Evet, şuradan spamlayalım hepsini. Tüm biniciler spamlanıyor. Evet. Hayır hayır. Bir tane büyücü vurma. Oh çok şükür. Allah'tan son anda ha, vallahi. Yoksa fena patlıyorduk. Hadi be, işe yarayın. İlk defa kullanıyorum bu orduyu. Bence boşa kullandım ama neyse. Bir buraya okçularımızı serpelim. Hadi be, bir de bomba çıkmadığı müddetçe bence alırız. Hayır büyücü çok kötü. Havan çok kötü. Bir de bomba çıkarsa fena patlarız. Oh. Ben diyorum bence üçlendi ya. Üçlendi evet. İnşallah. Hayır, hayır. Hayır. Fena patladık arkadaşlar. Arkadaşlar sonucu öyle bekleyerek görmek istemiyorum. Ben video burada bir durdurayım. Gerçi beşinci seviye rakip kralı alır bizimkini. Arkadaşlar çok fena patladık. Çok fena. Şurada dev bomba olmasa da her türlü her türlü üçlemiştim. Neyse, kara iksiri köküne kadar kuruttuk. Köküne kadar değil de yüz doksan dört tanesi tek kaldı. Arkadaşlar ben bu videoyu durdurayım. Sonra hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim ve sonucu görmek istiyorum sizinle beraber. Evet. yüzde elli beş tek yıldız. Dev bomba sayesinde fena patladık.
Yani ne yapak arkadaşlar, elimden gelen bu kadardı. Bir bakalım Barbar Kralı basıyor muyuz? Basamıyormuşuz. Hazinede bir şey yok. Burada on binlik var sanırım. Hayır, o da yok. Arkadaşlar bakalım ordu kaç dakika? yirmi bir dakika. Çoktur vallahi. Eğitim iksir bas basmak da istemiyorum. Neyse arkadaşlar. Ne yapalım işte. Dev bomba sayesinde üçleyemedik köyü. O zaman gidelim. Bir ağır savunma basalım. Hatta ağır savunma yok zaten büyücü dışında. Bana göre. Okçuları fulllemek istiyorum. Bunu ikiye yükseltmek istemiyorum. Eğer bir inşaatçı iksiri gelirse hızlandırarak bitirmek istiyorum beş altıya falan. Ben en iyisi bir havan basıp kalan iksirlerle beş yüz bine, hatta altı yüz bin olsun, ganimet alırım bir yüz bin. Bir iksire duvar basalım toplu şekilde. Sonra ne yükselteceğiz? İlk önce ona karar verelim. Klan Kalesi dördüncü seviye sekiz belediye binasında veriyor. Büyücüler son seviye. Gizli Tesla mı bassak? Allah'a bilemedim. Bunu mu bassam? Bu üçüncü seviyesi bir milyon yüz bin istiyor. Bakalım. Bunları üçe basamıyormuşum. Top mu bassak? Tamam. Top basalım. Kaç yüz? üç yüz bin istiyor. Ee, üç yüz bin harcayalım. Dur. Bir tane duvar basalım. Şimdi üç yüz bin harcayalım. Bu beş yüz bin istiyor. Böyle sıra sıra basalım. üç yüz bine kadar. Tamam. iki tane daha duvar basalım. Tamam. Arkadaşlar, vallahi sizin gözünüzün önünde Barbar Kralı dördüncü seviyeye yükseltmek istedim. Ama elimden gelen bu kadardı. O köyde zaten üç yeseydik de hiçbir sakıncası yoktu. sekiz bin istiyor. Bende ise yedi bin var. Eğer bu gece domuz bincisini ikinci seviyeye basmasaydım sizinle beraber basmıştım Barbar Kralı dördüncü seviyeye. Ne yapalım arkadaşlar, işte bu kadar çıktı elimden. Peki siz video dışında dörde basarım. Gelecek videoda da beşinci seviye fulllemeye çalışacağız. Arkadaşlar video buradan sonlanmıştır. Bence güzel bir video oldu. Sizinle beraber dev bombanın bana yaptığı ihaneti gördük. Lütfen kanalıma abone olup buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olup bildirimleri açarsanız gerçekten çok mutlu olurum. İşte Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.